Sevgili günlük, bugün ilk kez sigara içtim.
Ne?
Çok salakça bir şey. İnsanlar buna nasıl alışabiliyor hiç anlamadım doğrusu.
Ha, kalkmış. He, devam et.
Zaten Cenk de sigara içmiyor.
Ulan yine mi Cenk?
Sorma abi, istila etmiş günlüğü şerefsiz ya.
Allah Allah.
Okuyorum abi.
Devam et, oku.
Bu arada çok acayip bir şey e, öğrendim.
Ne öğrenmiş?
Duygu dedi ki Nevra ile çok kötü kavga etmişler, ayrılmak üzerelermiş.
Kim? Cenk mi?
Herhalde ondan bahsediyor abi.
Bir de sevgilisi mi varmış bu zibidinin?
Varmış ama ayrılmak üzerelermiş.
Tövbe de lan, ondan ayrılırsa bizimkini kapar bu hayvanat.
Doğru diyorsun abi, ayrılmalarına engel olmamız lazım bir an önce.
Oku bakayım, sonra ne olmuş?
Sevgili günlük, çok mutsuzum. Nevra ile Cenk barışmışlar.
Aferin ulan Cenk. Ulan şimdi sevmeye başladım bu veleti ha. Bravo.
Bravo. Helal olsun adama, helal olsun.
İnanır mısın Nihal Hanım kızım? Beş tane çocuğum var.
Maşallah.
Ama içlerinde Kubat gibisi yok. En güzel tokatı bu alır.
Tokat alan derken?
Yani en iyi tokatı bu alır. <laughs>
Ya gerçekten en iyi tokadı ben alıyordum ha. Bak çocukken abimi de dövüyordu. Hiç alamıyordu, daha çok sinirleniyordu babam. Gene geliyordu, bağ çakıyordu. En iyi ben alayım ya bak.
Ay içinde varmış demek ki, değil mi?
Müthiş bir yetenek. Gel aslan oğlum, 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 gel aslan oğlum.
Bak, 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 bak. Kimse böyle alamaz tokadı. Aslan babam ben. Vur vur.
Ah, anketörlük yapabilir miyim acaba?
Yaparsın, yaparsın.
Sigortacılık?
Yaparsın.
Benden komi olur mu sence?
Senden olsa olsa komik olur bence.
Anne lütfen beni ciddiye alır mısın?
Ciddiye alamayacağım hayatım. Ciddiye alırsam üzülüyorum çünkü. Riske girmek istemiyorum. Kardeşin arıyor. Alo. Uçan memeli. Ne yapıyorsun kız? Gittiniz mi? Ne çabuk ayol.
Vallahi yol bomboştu kaptan kaptırdı geldi. <laughs> Çarşıdayım şimdi. Geziyorum bir gudişi de. Ay çok acayip bir ambiyans var burada. Ne? Ablam işe mi başlamış? Hangi ablam be? Aa! <laughs> Sen gülme, sen gülme. E benim güldüğümü duymuyor ki o.
E gülme dediğimi duydu. E anlamıştır eşek değilse.
Ne alakası var? Ben gülmüyorum ki.
Ki e, eşek oluyor kendileri. <laughs> Tamam tamam. <laughs>
Sağ ol anne ya. Ay ne alayım sana buradan? Bak böyle acayip kara kuru bir şeyler var burada. Takırtılı tukurtulu tahta kaşıklar var. Yılan arası, ay ekmek arası yılan var. Yılan arası ekmek.
Yok bir şey istemiyorum. Ne var kız orada değişik?
Kilim var, mask var. Aa! Buldum buldum, çok güzel. Ay Allah söyledim ya bak. Hediyenin sürprizi kaçtı şimdi de. Ay ay.
Ma ndaw si rek.
Tamam anne hadi kapatıyorum. Ben ne alacağım buldum sana. Çok yazmasın, görüşürüz. Ne kadar bunlar? How much?
Kii jëlal ñetti ñetti téeméer rek. Ñetti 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 téeméer rek laa la koy jaay.
Ne diyorsun kardeşim? Kaç para bu? Sandal ağacı mı bu?
Sama jigéen ñetti téeméer baax na.
This is a sandal tree.
Bii ñamal xool xeeñal.
Ay, e, have you lighter?
Gale am naa ko. Xoolal lu muy xeeñ. Boo ko doo ko jëlee doo ko ba de. Kii boo xamoon fu ma ko jëlee ngin gi néew laa ko jëlee ñamal seet. Laa ilaaha illallaah. Xoolal li may jaay ko romb romb sa njëriñ.
Mmm, fantastic. Oh, delicious. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Boyalı kuş.
Emlakçı mı olsam acaba?
Yok yok, o işi hayatta yapamazsın sen anneciğim.
Bence de.
Pazarlama?
Mümkün değil.
Asla.
Uf, aa, bak bak tezgahtar olayım bari.
Bence bu iş tuvaletçiliğe kadar gidiyor.
Ya anne çalışmak ayıp mı? Yani gerekirse tuvaletleri de temizlerim yani ne yapayım?
Sen de hepten coştun ama. Evinde oturup yemeğini yapsana kardeşim.
Hoş geldin Aslan Efendi. Sana ne oluyor be? Sen ne karışıyorsun? Kadın kocaman olmuş. İstediği yerde oturur.
Evet annem doğru söylüyor. Kaldı ki ben de oturmak istemiyorum. Çalışmak istiyorum ben, çalışmak.
Evde çalışıyorsun ya her gün. Yetmiyor mu?
Öyle değil kızım. Ben gerçekten iş sahibi olmak istiyorum.
Anne bak, mesela insan kaynakları uzmanı aranıyormuş. Öyle bir şey mi?
Evet evet olabilir bakalım.
Çok iyi olur. Ben bunca senedir senden iyi insan kaynağı tanımıyorum. Çünkü üç senede bir doğuruyorsun.
Anne ne ima etmeye çalışıyorsun? Yani ben çocuk doğurmaktan başka bir iş yapamaz mıyım?
Yok canım estağfurullah. Ama iyi doğuruyorsun yani hakikaten.
Ne öneriyorsun peki? Taşıyıcı anne mi olayım?
Hop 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 hop. Bu mevzu iyice zıvanadan çıktı. Kapat abicim sen o bilgisayarı. Sen de otur evine çocuklarına bak.
Hoş geldin Aslan Efendi.
Hoş bulduk.
Dur dur dur. Sen ne dedin biraz önce?
Hoş bulduk.
Hayır hayır. Annemi küstahlık yapmadan önce ne dedin?
Ha. Otur evinde çocuklarına bak dedim.
Aa, işte buldum Buldum. İşimi buldum. Artık çocuk bakıcılığı yapacağım. Hem bildiğim bir iş değil mi? Hadi kızım baksana, var mı çocuk bakıcılığı?
Beğendin mi yaptığını?
Kaynıyor.
Beğenmedim valla. Ne çocuğu ya?
Aa bak bak şurayı bir açsana. Çok acil yazmış kocaman.
Çok acil çocuk bakıcısı aranıyor. Ücret dolgun.
Ay işte tam bana göre. Kızım hemen telefonu ver arayalım.
sıfır iki yüz on iki.
Ulan bu futbol takımı kurmuş lan sanki. Sevgili günlük kararımı verdim. Cenk'i tamamen hayatımdan çıkarıyorum.
Oh be, nihayet kardeşim ya.
Allah'a şükür ya.
Vallahi ya.
Zaten anladım ki Okan da çok da yakışıklı ve karizmatik. Al işte. Bir de Okan çıktı başımıza Beşer.
Abi yanlış anlama da senin kızın da hiç boş durmuyor Kur'an çarpsın.
Doğru söylüyorsun. Maalesef bu konuda teyzesine çekmiş.
Ne varmış ki teyzesinde?
Ne oldu maymun? Ha? Aldın mı cevabını? Öyle laf söylersen cevabını da böyle alırsın işte. Gerizekalı.
Bugün cuma. Enseni kapa.
Gel baba gel. Tanıştırayım. Aslan abi, Beşer, babam.
Ha?
Babam.
Ha baban. Öyle mi? Ha memnun oldum amca, hoş geldin. <laughs> Buyurun buyurun oturun buyurun.
Babacığım Aslan abi Nihale'nin yani benim eşimin abisi olur kendisi.
Ha, öyle mi? E, memnun oldum efendim. Ben de Fuat, otuz Şubat. Bu eşeğin babasıyım.
Babacığım şimdi böyle esnaf arkadaşların yanı ben kendileriyle her gün görüşüyorum. Bu tarz şakalar yapma, rencide oluyorum.
Şaka yapmıyorum oğlum. Gayet ciddiyim.
He, babam bana böyle şakalar yapıyor hep.
Babanın vurduğu yerde gül biter canım yani. Biz de kendi aramızda şakalaşıyoruz değil mi lan? Yani bundan ne olur ki? Artık akşamları da açmıyorsun dükkanı.
Yok o manada değil de şimdi babam gelince biraz evde bir gecikme oldu tabii, ağırladık kendisini. Babacığım ben sana istersen gel dükkanı göstereyim.
Bir çay kahve bir şey istedik amca.
Başka zaman içeriz.
Olur olur tamam. Tamam görüşmek üzere.
Görüşürüz Aslan abi.
Nerenin muhtarı lan?
Beşer babam lan.
<laughs> Hoş gelmiş.
Gel baba gel.
Aile komple sakat.
Muhtar gibi geldi. Burada da rozeti var. Nere? Milletvekili galiba.
Galiba.